Anaçağ T V.
Merhaba çocuklar. Nasılsınız? Ben çok iyiyim. Bugün sizinle bedensel koordinasyon dersimizde esneme hareketleri hakkında konuşacağız ve sizinle esneme hareketleri yapacağız. Bu videoda hem hangi esneme hareketlerini yaptığımızı ve bu hareketleri neden yaptığımızı, vücudumuza ne gibi katkıları olduğundan bahsedeceğiz. Önce size hareketlere başlamadan önce esneme hareketlerinin ne işe yaradığı hakkında biraz bilgi vermek istiyorum. Esneme hareketleri bizim vücudumuzdaki kaslarımızı uzatmaya yarar. Ve kaslarımız uzadığındaysa daha rahat hareket edebiliriz. Vücut duruşumuz daha düzgün olur. Bazı jimnastik hareketlerini yapmadan önce vücudumuzu bu hareketlere hazırlamış oluruz ve hiçbir antrenmanda sakatlanmadan o antrenmanı tamamlamış oluruz. Yani sakatlanma riskini, ayağımızı burkma riskini, başka bacaklarımızın hareketi yaparken ağrıma riskini azaltmış oluruz. Şimdi size esneme hareketlerini yaparken hangi hareketin ne işe yaradığını söyleyeceğim. Şimdi sizinle kelebek hareketiyle başlayalım. Siz de benim gibi yere, düz bir zemine, hatta varsa benim gibi böyle yumuşak bir minderin üzerine oturabilirsiniz. Başlayalım mı? Haydi siz de benimle beraber yere oturun lütfen. Harikasınız çocuklar. Şimdi kelebek hareketiyle başlıyoruz. Kelebek hareketimiz nasıldı? Ayağımızı böyle benim gibi kendimize doğru çekiyorduk ve bacaklarımızı yana doğru açıyoruz ve bacaklarımızı sallamaya başlıyoruz. Bu hareket ne işe yarar sizce çocuklar? Kanatlarımızı sallarken düşünelim mi biraz? Evet. Şimdi bu hareketin ne işe yaradığını söyleyeceğim. Bu hareketimiz bacağımızın içindeki kaslarımızı çalıştırmaya ve onları uzatmaya yarar. Dizlerimizi aşağıya bastırdığımız zaman iç bacaklarınızda bir acı hissedebilirsiniz. Eğer canınız biraz acıyorsa o kaslarınız çalışıyor ve hareketi doğru yapıyorsunuz demektir. Haydi şimdi kafamızı aşağıya doğru eğelim. Güzel. Kafamızı eğdiğimiz zaman sırtımızdaki kaslarımız da çalışmaya başladı. Herkes yere baksın.
Evet, düzelebilirsiniz. Şimdi bacaklarımızı karşıya düz bir şekilde uzatalım. Kollarımızı yukarı kaldırıp ayaklarımızdan tutuyoruz. Peki bu hareket ne işe yarıyor? Bacağınızın neresinin acıdığını hissedebiliyor musunuz? Evet, doğru bildiniz. Bacağımızın arkasındaki kaslarımız acıyor. Ve bu demek oluyor ki alt bacağımızın kasları çalışıyor. Bu hareketi yaparken bacağınızı böyle kırmamaya özen gösterin, olur mu? Bacağımız dümdüz olsun. Eğer benim gibi ayaklarınıza ulaşamıyorsanız böyle bileklerinizden tutabilirsiniz. Hadi tutup kafamızı aşağıya eğelim ve sırtımızdaki kaslarımız da çalışsın, olur mu? Eğ bakalım kafanı. Harikasınız çocuklar. Sıradaki hareketimiz tek bacağımızı tutup yukarıya kaldırıyoruz. Bu hareketimizde yine sırtımızdaki kaslarımız ve bacağımızın arkasındaki kaslar çalışıyor. Güzel. Yine ayağımızı kırmıyoruz. Eğer ne yapıyorduk? Parmak ucumuzdan tutamazsak bu şekilde bileğimizi tutabiliriz. Ve benim gibi yerden destek alabilirsiniz. Evet, değiştirelim. Hemen diğer bacağımızı da kaldıralım. Bravo size. Güzel. Hemen size tekrar geri dönüyorum. Ve sıradaki hareketimize geçiyoruz. Sıradaki hareketimiz bacaklarımızı iki yana açtık. Bacaklarınızı çok fazla açarsanız bu hareketi yapmakta zorlanabilirsiniz. Herkes kendi sınırını kendisi belirlesin, olur mu? Şimdi ellerimizle yine bacaklarımızı tutuyoruz. Bu sefer bacaklarımdaki tüm kaslar çalışıyor. Güzel. Ve aşağıya eğilelim. Harikasınız. Şimdi ellerimizi bıraktık. Sadece bir elimle tutuyorum bacağımı. Ve kollarımın diğerini kaldırıp tuttuğum bacağıma doğru yatıyorum. Bu hareket sayesinde sırtımızın yanındaki kaslar ve tuttuğum bacağımın altındaki kaslar çalışıyor. Ve değiştirelim aynı şekilde. Diğer tarafa yatalım.
Ve düzeldik. Şimdi son hareketimize geçeceğiz. Son hareketimizde bisiklet çevireceğiz, biliyor musunuz? Bisikleti nasıl kullanıyoruz? Aşağıdaki pedallarına basıp onları sırayla çeviriyoruz, değil mi? Biz de şimdi aynısını yapacağız. Ellerimizi arkamıza koyup kendimize destek alanı yaratıyoruz. Bacaklarımızı kendimize doğru çektikten sonra ayaklarımızı yukarıya kaldırıyoruz. Bu hareketi isterseniz tamamen yere yatarak da yapabilirsiniz. Ama eğer ellerinizi koyarsanız daha fazla kasınızın çalışmasına yardımcı olabilirsiniz. Şimdi bacaklarımızı sırayla çevirelim. Evet. Böyle aşağı yukarı yaparsak bu hareketi yanlış yapmış oluruz. O yüzden bacaklarımızı yuvarlak çizerek çalıştırmamız lazım. Aynı pedal çevirir gibi. Harikasınız. Siz de dans etmeden önce, hayvan yürüyüşlerini yapmadan önce ya da herhangi bir bedensel aktivite yapmadan önce bu esneme hareketlerini gerçekleştirebilirsiniz. Videonun başında size ne demiştim? Eğer esneme hareketlerimizi yaparsak kaslarımız uzar, esner, boyumuz daha sağlıklı uzar, daha rahat hareket edebiliriz, hareket alanımız genişler ve çok sağlıklı vücutlarımız olur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Anaçağ T V.